Aradan yıllar geçti, patronla evlendiler. O da Türkiye'ye döndü. Şok. E bu konular hep aynı, fenalık geçiriyor. Ay kız teknede boğuluyor. Suya tekneyle çıktılar, suda boğuluyor. Heyecan yaptım. Salih Güney kızı kurtardı. Patronun e, hanımını. Tekneyle çıktılar. Hülya Avşar boğulma tehlikesi geçiriyor. Salih Güney eski fanfinisi kurtardı. Aman kurtuldu kurtuldu. Hadi çıkar yukarı. Hadi yavrum. Suni teneffüs yapıyor, suni teneffüs. Nasıl bir suni teneffüs? Gacı boğulacak ayol. İyice boğuldu gacı. Ay yeter, fenalık geldi. Bu ne? Ay bunlar da özendi, tekrar suni teneffüs yapacaklar. Buyurun. Oğlum ah yakalandı. Ah yakalandı, suni teneffüs yapmadan yakalandılar. Eyvah eyvah. Ay bir suni teneffüsün başlarına getirdiklerini bak. Canları suni teneffüs istedi, başlarına ne felaket. Ah işte buyurun. Kız bir suni teneffüse değer mi ya? Ah bun, ah, ah hem de kiralık katiller. Aman, ah, ah, ah mahvettiler. İkisini birden. Tüh yazıklar. Vah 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 bir de başlarına geldi. Geldin de ne oldu? Bir suni teneffüs için değer miydi ya? Değer miydi bir suni teneffüs için? Ah gittiler.